Bugün sizlerle video çekiyoruz. Free Fire çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Ali var. O da YouTuber biliyorsunuz. Ali, Ali mi?
Allah Allah adam var.
Allah. Merhaba Ali.
Merhaba merhaba. Kendimi tanıtmaya hiç zamanım yok şu an.
Seni zaten herkes tanıyor. Sen niye kendini tanıtıyorsun? Sen YouTuber değil misin?
Kendimi tanıtmak istiyorum.
Sen YouTuber değil misin?
YouTuber'ım ne?
Ee o zaman.
Bekle. Adam gördüm belki, ne yapacağım?
Burada da zaten Free Fire'da hep adam var.
Başka bir şey yok.
Oo. Evet arkadaşlar, ilk videomda Free Fire.
İlk videom mu?
Aynen, daha çekmedim Ali ben bunu.
Allah Allah. Neden o zaman?
Arkadaşlar.
Başlığa ilk videom yaz.
Evet öyle yazacağım. Ee,
YouTube'a ilk videom mu?
yok e, daha çekmiştim de Free Fire'da ilk.
Sen bana mı ateş ettin? Gel gel gel.
Arkadaşlar evet, hiç video çekmedim.
Gel. Gel.
Ee, çekemiyorum arkadaşlar.
Gel.
Çok nadir çekiyorum ya.
Ben de nadir çekiyorum. Arkadaşlar Ali'ye doğru gelin, kanalımın ismi. Yani.
Ali sen hep P E S mi çekiyorsun?
Hayır.
Başka neler çekiyorsun?
P U B G çektim. Free Fire'da çekeceğim. Arkadaşlar oynamıyordum Free Fire'ı, o yüzden çekmiyordum.
Evet arkadaşlar duydunuz.
Bak şimdi. Bak şimdi. Oldu mu?
Ali seni göremezler ama ben senin yanına geleyim.
Aa ben, ben seni düşman sandım, sana sıkıyorum.
Allah'ım Ali.
Dürbünün var mı?
Var, hem de bayağı iyi dürbün var.
Bana atsana.
Yok vallahi. Kaç x biliyor musun? Dürbünü söylüyorum kaç x olduğunu.
Bir tane silah atsana.
dört x dürbün.
Tamam.
dört x buldum ben. Orada arabam var lan, motor mu? Yok bir şey değil oğlum o ne?
Şu şu ben oyuna daha yeni başlıyorum. Şu şunu buna taksana.
Neyi?
Bu dürbünü.
Bu, bu dürbün yok senin.
Aa, nasıl algoda o zaman? Allah.
Adam mı var Ali?
Neden bana sıktın şimdi? Sen neden bana sıktın Allah için?
O Lamborghini buldum.
Yemin et, ben süreyim, ben süreyim. Ben sürebilir miyim?
Al bunu. Koş.
Metin kanka ben süreyim mi?
Koş Lamborghini. Bir tane de adam var. Bu da bitti. Lamborghini'ye koş. İki tane var. Ali.
Birisini ben süreyim mi?
Ali birisini işaretledim.
Lütfen.
Birisini işaret attım. Diğeri de benim. Ben birisini aldım.
Bekle. Benim beni alsana bir araç, o arabayla.
Tamam, sonra da gider diğer arabayı sana veriyorum.
Evet, benim arabama götürür.
Gel.
İşte ben bunu diyorum, bu siyah mı?
Aynen bu siyah bence.
Tamam, götür beni arabaya.
Götür arabamı. Aa orada. Beni bırak burada. Beni bırak. Sal. Bir sal be.
Hadi bay bay. Ama adam sıkıyor, adam sıkıyor. Bu, bu ne lan? Adam kaç tane var?
Bilmem.
yüz taneden fazla var mı lan adam?
Yalı çapkın silahın var mı? Yok. Metin arabanı koru. Hani o Arap binmesin. Benimki buydu.
Ali gidelim.
Çok çok nadirdi ama nasıl buldun? Takip.
Beni takip et. Adam var, adam var.
Ama, ama
Dört numara. Aa kazandı.
ya tam da yeni bulmuştuk. Hayır, bir tur daha çekelim. Yarım yarım çektik.
Evet arkadaşlar.
Bir tur daha arkadaşlar.
Oo, bir adam on beş leş olmuş. Arkadaşlar unuttum size. Adamlar her yerde, her yerde bitmiyorlar. Evet arkadaşlar, ekip çarpışması çekeceğiz. Gelince başlatacağım. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar geldik.
Pıtı konser plak turnede yollar.
Yine bir şey yaptı. Evet arkadaşlar şu an Ali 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 beni takip takip et.
Ah. Ayağım
Ali beni takip et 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 et.
Neredesin? Neredesin?
Ha ben mi?
Lan.
Bak Ali, bak bana bak, buraya gidiyorum.
Hangi yere ne yazıyor? Oha, sen üstümdesin benim.
Sen ne yapıyorsun?
Metin.
Ali sen nereye gidiyorsun?
Ben senin üstün, ben senin altındayım.
Tamam bana gel, bana bana gel.
Oha, çok uzaksın.
Evet arkadaşlar.
yetmiş, altmış dokuz.
Sa sa sa.
Sen beni görüyor musun?
E Ali.
Ben seni görüyorum.
Aa ben ben aa aynı yerdeyiz ha.
Aa, iniyor musun? Aa, motor buldum.
Nasıl?
Motor.
Aa doğru, motoru bile unuttum oğlum ben. Bak trenin içinde eşya bile çıkıyor lan. Arkadaşlar trenin içinde eşya çıkıyor. Bu hayatımda silah buldum.
Hadi ben, ben gidiyorum.
Evet lan hemen.
Spotify, konser plan.
Ali beni al, beni almadan nereye gidiyorsun?
Hiçbir yere.
Al beni al.
With the finish. Silahın var mı?
Ali benim var, sen niye silah almıyorsun? Adam sana mı sıktı bir adam?
Aynen.
Kim sıktı?
Topla topla topla. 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 Topla.
Evet arkadaşlar P U B G'de çekeceğiz.
Allah Allah.
Aynen çekeceğiz ama sen
Belki ben çekmek istemiyorum lan.
sana çekeriz belki oğlum Ali.
Bana ne?
Ali sen neredesin Ali?
Buradayım ben Ali.
Allah'ım ya.
Ali.
Ben çakıyorum. Scar buldum.
Hiç adam öldürdün mü?
Hayır.
Ben de. Maçı başladığımdan beri hiç adam öldürmedim ben.
Hayır. Behle. Beh.
Ah!
Sus.
Allah'ım ya. İçin.
Videodayız.
Evet videodayız.
Sakin olalım.
Bilmiyor musun videoda olduğumuzu?
Allah Allah.
Dur olduğumuzu bilmiyorum.
Bilmiyordum. Allah Allah.
Bence sen biliyorsundur. Adam da sıkıyor bana. Hay arkamdaki adam.
Geliyorum Behre seni almaya. M dört yüz var mı oyunda?
En son seviye çanta da aldım. Hem de evet var.
M
Çanta bende.
Versene. Bu mu M dört yüz?
Anam bu oyunun M dördüsü.
Ben kaç tane M dört yüz gördüm o zaman? Tren yolundayım ben. Metin hadi aşağı in.
Ne iş ne iş?
Bekle. Motorla motorla merdivenlerden çıkıyorum.
Oğlum benim canım. Neredesin? Neredesin?
Motorla merdivenlerden çıkıyorum dedim sana.
Ali.
Efendim.
Ali gel. Bin.
Efendim diyorum. Hayır ben süreceğim.
Hayır.
Küstüm.
Ya Ali. Hem arkadaşlar videoyu gösteriyoruz. Tamam gelme o zaman Ali. Ali bak gidiyorum.
Hayır.
Gitmek mi binmek mi? Ah!
Bekle.
Gidiyorum.
Bekle.
Hadi Ali bay bay. Aa, adam da gördüm, onu motorla ezeceğim. Ne yapıyorsun burada? Onun gerçek adam.
Ben buldum.
Arkadaşlar. Van, van. Aa, adam sıkıyor arkamda. Kim lan bu? Ali mi sıkıyor? Ali.
Allah canım. Hoş.
Ali.
Herif.
Ne dedin? Ali.
Bekle.
Ne oldu? <laughs>
Küstüm ki senden. Ben senden
Tamam tamam gel Ali'ye. O nasıl drift lan bu? Gel gel.
bekle.
Aa, adam gördüm, ezeceğim seni, ezeceğim seni. Git lan, ezeceğim seni. Arkadaşıma niye vuruyorsun?
Oha yukarıda da bir adam var.
Ben bunu aldım.
O bizimkiymiş.
Gel. Ali.
Bilmeyeceğim.
Bay bay.
Hayır, bilmeyeceksin.
Ya binmeyeceksin dedin.
Ya ben süreceğim. Ya ben buldum.
Lan tabii lan.
Sen beni tarayana kadar ben uçtum.
Ne?
Aa, burada bir tane daha motor var.
Bana sal. Seni döverim.
Bilmiyorum, salayım mı salmayayım mı? Neyse göstermeyeceğim nerede oldu.
Seni döverim ha.
İşaretleyeyim mi?
İşaretle seni döverim çocuğum.
Evet arkadaşlar işaretleyeceğim şu anda.
Allah Allah.
Patlatayım mı oğlum ben bunu?
Döverim seni.
Yani kimse öldürdü. Motoru burada.
Yemin et.
Vurmadım. A anın adam var. Oo, adam arabayla kaçıyor.
Ha, kim?
Adam arabayla kaçtı. Sonra da geri atlamış. Allah'ın botu. Ve öl bakayım.
Metin neden motoru patlattın?
Patlatmadım. Vallahi ben patlatmadım. O gelme adam gelmişti. Ben patlatmadım yani.
Küstüm seninle.
Ben hayır ben patlatmadım.
Yalancı, yalancı, yalancı.
Ben patlatmadım ya. Arkadaşlar ben kesinlikle patlatmadım değil mi?
Küstüm.
Ya Allah. Arkadaşlar ben patlatmadım, inanmıyor. Ben ne yapacağım?
Mila ben dinleyeceğim.
Bir
Patlattın mı?
Evet, duydum.
bir
İzledim.
Ana, ana burada bir tane daha var, işaretlemedim. Kaçtım. O Lamborghini buldum ben. Ama motorla kalıyorum. Allah arkadaşlar düğübe bakın lan. Şu ana kadar dört leş aldım. dört leş, dört kill.
Allah'ım ben de Lamborghini buldum. Var mı?
Ben aa adam ezdim lan, bende adam var burada.
Varsa, varsa bir sıkıntı çözelim. Oo, nasıl gidiyor lan bu?
Çözelim. Vay adam aldım ezerek.
Bak. Olmadı.
Aa bir tane daha var adam. Gel buraya.
Nerede?
İki tane.
Hızlı hızlıca yanına geliyorum. Bak nasıl gidiyor lan bu?
Uuu.
Adam.
Ben
Ama bizim Murat'mış.
arkadaşlar ama nasıl bütün adamları ezdim bak. Şurada da benim ezdiğim var. Hala ölmemiş. Öl o zaman sen. Yürü git lan.
Metin bir tane daha motor var. Bunu ben sürmek isterdim ama benim artık Lamborghini'm var.
Oğlum ben senden daha güçlüyüm oğlum.
Ne? Yarışa var mısın?
Var bekle beni. Ben şuradan şunları alayım.
Bak buradan başlıyoruz. Oha! Çüş. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Dur. En son sen yoksun.
Oha adam. Gel.
Gel babana.
Adamı gördüm, ben ezeceğim.
Ben ezdim ki.
Bir tane daha var, onda ben ezdim. Ne olmuş?
Hayır ben.
Hayırdır Ali?
Hayır ben ezeceğim onu. Ben daha hızlıyım ki.
Bilmiyorum ki ben de adam.
İki tane var.
Hadi lan.
Hayırdır oğlum. Varsa bir sıkıntı çözelim.
Aa bir tane daha var. Bana sıkıyor. Hayırdır oğlum.
Hayırdır? Sen hayırdır? Varsa bir sıkıntı çözeriz.
Evet. Yedi ki.
Götüyü atlattın.
Oo bir tane daha var. Hayırdır oğlum.
Lan ezince böyle düşüyor mu?
Evet. Daha yeni mi öğreniyorsun?
Öğreniyorum evet.
Evet arkadaşlar nasılız ama?
Benim Lamborghini'm var. Ben daha çok seviyorum lan bunu motordan.
Motor daha hızlı oğlum. Sana bir bassan gerisi koyar.
Gel, gel, gel. Yarışa var mısın?
Gel. Tamam Ali. O diğer arkadaş da geldi.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Hayır sen önden başladın.
Bana ne bana? Vay.
Gel seni yine geçtim ki.
Sen mi beni geçmek hayatında ilk defa? Hayır.
Gel, gel geçeyim. Bak iyi izle. Bak.
Sen benim nerede olduğumu bilmiyorsun. Ne, ne yaptığımı bilmiyorsun. Geçemezsin beni, geçemezsin.
Bekle köprüde yarış. Arkaya gel. Arkaya gel.
Gelmeyeceğim ben.
Hayır arkaya gel. Ya köprüde yarış.
Gelmeyeceğim. O bir tane daha adam.
Tamam sen bunu istedin.
Git lan. Dokuzuncu leş.
Hoş alan geliyor.
Git lan sen de. Ama motorum gitti. Allah belasını versin.
Motorum mu?
Motorum gitti, alan da geliyor. Kim beni alacak? Kim beni alacak?
Ben almam.
Ali.
Sen beni al sen motorumdan alıkoyuyordun beni lan.
Ali. Ali. Ya Ali öleceğim ben. Nasıl?
Can bas bana ne?
Canım yok. Nasıl basacağım? Aslında var da şu anda giderken basamam.
Siyah sık.
Ha karıştım. Bak kaykayla gidiyor oğlum.
Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Varsa. Oo! Arabamı patlattı. Amına koyayım.
Ali ne oldu Ali?
Hayır.
Arkadaşlar bana böyle dedi ya.
Pislik oğlu pisliksiniz.
Ar- arkadaşlar bu maçtan sonra video bitiriyoruz.
Arabamı patlattılar. <laughs> Senin önüne atarım lan ben. Hoş, seni döverim ha. Kaçıyor.
O ya kim aldı o adamı?
Şimdi Mehmet'in birisine sıktı.
Evet arkadaşlar.
Hoş. Köpek.
Nereye geldin lan?
Şş, ben gelirim.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha adam var.
Baba. Ben, bak ben ne indirdim.
Evet arkadaşlar.
Ya adam nerede? Hadi maç, hadi maç bitsin, maç bitsin yeter. Aa, arkamızda. Hayır yerimizde adamlar.
Oha çüş.
Aldım birisini.
Tuş. Aldım.
Birisini ben aldım. Diğerini aldım aldım aldım.
Aldım neden diyorsun lan?
Değil. Aa, bir tanesi de burada.
Aldım birisini.
Metin Ali'ye şey aldın mı? A- Kanka Metin Ali'ye şey aldın mı?
Ronaldo aldı. Ronaldo istedi.
Hı? Ali keşke Ronaldo almasaydın. Keşke Ronaldo almasaydın.
Evet, evet. Ya kim aldı onu? Benim arkadaşlar benim
Bak Ronaldo kanka.
Ronaldo iğrenç.
leşimi birisi çaldı arkadaşlar.
Ha?
Ronaldo iğrenç. O kalkan özelliği var ha.
Evet bak.
Biliyorum.
Vallahi bak.
Evet.
Bir şey değil mi? Benim benim karakterim bak. Benim karakterim bu.
Evet arkadaşlar.
Dövüşçü evet.
Adam da alındı ve maç bitmedi.
Hayır, dövüşçü değil. İki tane karakterim var. Bak benim aldığım karakter, benim aldığım karakter bu. Benim aldığım karakter bu.
Ama maç bitsin ya.
Skin kralına benziyor lan
Ama ben bunu kullanıyorum.
Arkadaşlar neyse biz burada
bu.
Ama ben bunu kullanıyorum.
bitirelim.
Bak bunun iki tane gücü var.
Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.
Ne?